Kulp Sarım çayında nesli tükenmekte olan bantlı çöpçü balığı koruma altına alınıyor. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Su Ürünleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Cüneyt Kaya ile araştırma görevlisi Doktor Münevver Oral, Batman bantlı çöpçü balığını koruma ve nesli tehlike altında olan türlere yönelik farkındalık çalışmalarına başladı. Dünyanın en çok aranan on balık türünden biri olan ve neslinin tükendiğine dair raporlamalar yapılan Batman bantlı çöpçü balığını, Parascistura chrysicristina, Sarım Deresi ve Sason Çayı'nda yeniden keşfeden akademisyenler, tür koruma eylem planı ve türün tam yayılış alanının belirlenmesi için ilk adımı attı. Hedeflenen çalışma kapsamında, Diyarbakır ve Batman il sınırlarında kalan ve türün yayılış alanı ile doğrudan etkileşim içinde olan Lice, Kulp ve Sason ilçelerinin idari amirleri ve sivil toplum kuruluşları ile görüşerek, lise öğrencileri ve öğretmenlerine yönelik bir takım farkındalık çalışmaları gerçekleştirdi. Farkındalık çalışmalarının ana temasını, Batman bantlı çöpçü balığını tehdit eden kuraklık, kaçak av araçlarının kullanımı, elektrik santralleri, evsel kirlilik, kanalizasyon girdileri, plastik atıklar ve istilacı türlerin oluşturduğu belirlendi. Aktivite sırasında olumlu geri dönüşler alınarak bölgenin böyle farkındalık çalışmalarına son derece ihtiyacı olduğu ortaya çıktı. Akademisyenler Lice Kaymakamı Muhammed Evlice, Kulp Kaymakamı Mustafa Gözlet, Sason Kaymakamı Murat Mete, Lice İlçe Milli Eğitim Müdürü Naif Keleş, Kulp İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Kaya, Sason İlçe Milli Eğitim Müdürü Veysi Bozkurt, Tema Diyarbakır İl Temsilcisi Profesör Doktor Necmettin Pirinççioğlu, Tema Batman İl Temsilcisi Mehmet Tahir Altuğ, Sarım Havzası ve Çevresi Doğal ve Kültürel Mirasın Korunması Derneği Başkanı Emin Turhallı, Diyarbakır Barosu Avukatı Ahmet İnan ile görüşmeler yaparak destek istediler.